Yumurta rezervlerinde sıkıntı var. Süreç başlamış görünüyor.
Erken menopoz yani.
Bu sorunu yaşayan tek kadın sen değilsin İlhan. Eğer bu kadar çok çocuk istiyorsan git bul birini.
Yani nereden bulayım pat diye? Hani hadi buldum diyelim. Ben menopoza girdim, çocuk yapalım mı diyeyim adama? Her biri kendi kendine birleşmek ve kendi içine nüfus etmek istemektedir.
İlhan Hanım, benden tam olarak ne istiyorsunuz?
Çocuk yapma konusunda bana yardımcı olmanı istiyorum. Sana gerekli olan parayı veririm. Ben hamile kaldıktan sonra da para hesabına yatar.
Benim de bir şartım var.
Bir sıkıntı yok diyorsunuz yani.
Yok, bebeğinizin de sizin de sağlığınız gayet yerinde.
Ver.
Yani asıl adı Zelal ama bizim köylü Zel diyor. Hem sağır hem dilsiz.
O güzel kafasından neler geçiyor kim bilir. O kadar isterdim ki ne düşündüğünü bilmek. Hayır. Ah! Ah! Ben özür dilerim.